Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Harvard Üniversitesi'ndeyiz. Harvard Üniversitesi'nin bahçelerinden birindeyiz. Arkamızda Harvard Doğa Tarihi Müzesi var. Ama daha önemlisi burada <laughs> Furkan Öztürk'le birlikteyiz. Selam Furkan, nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın Çağrı?
<laughs> Ben de iyiyim.
Çok güzel denk geldik.
Evet, harika oldu. Senin bugün ne? Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba günü tez savunman var.
Tez savunmam var.
Bugün ziyarete geldim sana.
Ona hazırlanıyorum.
Evet, kusura bakma, seni <laughs> tutuyoruz tam tez öncesi.
Estağfurullah. <laughs>
Ama daha ilginci bugün beraber seninle dolaşırken durmadan telefonunun çaldığını, <laughs> ilginç ilginç yerlerden telefonlar aldığını söyledin. Önce onunla başlayalım. Geçen ay bir ödül kazandın. Neydi bu ödül ve neden önemli bilim adına ve daha doğrusu belki de senin çalışman adına?
Hmm. Ya bu Gold, Goldhaber ödülü diye, yani birazcık daha uzun hali işte Gertrude and Maurice Goldhaber ödülü diye Harvard Fizik Departmanı'ndan verilen bir ödül. Araştırmaya veriliyor.
Hı.
Genellikle işte mezun olmaya yakın öğren, doktor öğrencilerine verilen ve onların tez çalışmalarının etkisi üzerine verilen bir ödül.
Harika, Harvard veriyor bu ödülü.
Harvard veriyor.
Müthiş, evet.
Ve işte orada da tipik olarak bir teorik bir de deneysel fizikçi hani alıyor işte fizik departmanından bu ödülü.
Hmm. Hmm.
Deneysel kısmında bana verdiler bu senekini. İlginç bir şekilde bu tesadüf tabii. E, Goldhaber'in kendisi de nötrinoların helisitesini, yani kiralitesini keşfeden fizikçi.
Kiraliteden kiraliteye bir bağlantı.
Evet. Evet, evet, evet.
Ee, şimdi onu da soracağım. Ee, peki ne hissettin aldığında?
İn- Şöyle oldu, ben doktor hocamla konuşuyordum, ofisimdeydik, hatta Çağrı da bugün bizim laboratuvara geldi.
Bekliyor muydun?
Tam o işte senin oturduğumuz yerde tezimi sunuyordum ve şey dedim <laughs> hocama, ya zaten kimse okumayacak muhtemelen tezi dedim departmandan. Çünkü çok ilgilenmiyorlar falan dedi. Hocam da öyle düşünme dedi, yakında bir şeyler duyabilirsin dedi yani.
Aa, çıtlattı mı? Ya kendisi biliyor muydu yoksa?
Evet, bana kendisi biliyormuş çünkü ona onun referansını alıyorlarmış.
<laughs> Ha.
Öyle bir şey olduğu zaman tabii bir referansla falan oluyor. Ben de o gün yani biraz o, o konuda bir kulak dolgunluğum oldu değil mi? Ertesi gün de bölüm başkanından haber geldi. O şekilde öğrendim. Şaşırdım birazcık. Çünkü ya benim yaptığım araştırma tabii fiziğin geleneksel alanlarından birinde değil. Ben hani fizik arka planlı bir insanım.
Hı hı. Evet.
Daha önce de fiziğin daha geleneksel konularında çalıştım. Atomik fizik gibi, işte yoğun madde fiziği gibi, ama şu an üzerine çalıştığım problem hani yaşamın başlangıcına dair bir problem ve fizikçilerin çok ilgisini çekmeyeceğini düşündüğüm bir problem olduğu için birazcık da şaşırttı beni.
Hı hı. Ama tabii çok temel bir konu oldu.
Ama Ama çok temel bir konu ve insanlar bunu tabii anlıyorlar neden önemli olduğunu.
Evet.
O açıdan çok mutlu oldum yani. Hı.
Harika ya, çok güzel ama bu haberin Türkiye'ye ulaşması bir ay <laughs> gibi bir süre oldu.
Evet. Evet.
Bana birazcık konuştuk yayını yapmadan önce de. Bilkent Üniversitesi sanıyorum. Senin zaten Bilkent çıkışlısın.
Evet. Bilkent çıkışlıyım.
Hı.
Bunu Twitter tabii üzerinden duyurdum.
Evet.
Oradan takip eden insanlar oluyor. İşte daha önce Anadolu Ajansı'ndan bir muhabir haber hazırlamıştı.
O da çok titiz davrandı şey konusunda, benim söylediklerimin değişmemesi konusunda ve son halini de bana gösterip hani doğruluğunu tasdik ettirdikten sonra yayınladı.
Doğru yansıttın. Çok iyi.
Hı hı. Onun için de bu haberi de yine onunla yaptık hı hı. ve ondan dolayı da memnunum çünkü haberin içeriğine baktığımda orada bilgi olarak doğru, yani orada yazılanlar. Doktor hocam da haberde hı hı. konuştu. Fizik bölümünden bir başka hoca yine konuştu.
Çok iyi.
Kapsamlı bir haber hazırlanmış oldu böylece.
Peki böyle beş yaşındaki birine anlatacak olsaydın <laughs> bu ödülü alma sebebini nasıl anlatırdın? Biraz zor biliyorum. <laughs>
Ya şöyle, yani yaşamın başlangıcı temel bir problem. Bunu neden önemli olduğunu dahi izah etmemize gerek olmayacak bir problem ve yaşamın başlangıcını bir puzzle gibi düşün.
Evet.
Hmm. Yani büyük resmi görebilmeniz için o puzzle'ın parçalarının bir araya uyumlu bir şekilde gelmesi gerekiyor. Geriye baktığımız için de parçaların tam olarak nasıl oluşmuş olabileceğini bilmiyoruz. Hmm. Onların bir anlamda birbirine uyumundan ve nasıl birleştiğinden hareketle biz büyük resmin doğruluğunu idrak etmeye çalışıyoruz. Homokiralite de zaten yaşamın hem bir özelliği hem de yaşamın başlayabilmesi için olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi.
Hı.
Çünkü yaşamı oluşturan moleküllerin ayna simetrisi özelliği var.
Evet.
Sağ elli ve sol elli kopyaları halinde bulunabiliyorlar bu moleküller. Ama sağ elli ve sol elli kopyaların olduğu bir havuzdan yaşam çıkmıyor.
Evet.
Bunu yani şöyle düşünebilirsiniz. Trafiği düşünün.
Hı hı.
Trafik ya sağdan akar ya soldan akar.
Ya sor. <laughs>
Bu başka ülkelerde, İngiltere'ye giderseniz bir yerden, burada başkadır ama iki yerden akmaz değil mi?
Evet.
Yani ideal olarak.
Güzel bir örnek.
Ee, Hindistan'da değilse, <laughs> Hindistan'da değilseniz orada da zaten kaos çıkıyor değil mi?
<laughs> Hindistan'da değilsen. <laughs> Evet, evet.
Onun gibi düşünün yani yaşamın başlangıcı içinde bunun bir tanesinin, yani sağ veya sol versiyonunu işte R N A'nın ve amino asitlerin seçilmesi gerekiyor ve bunun seçilebilmesi o kadar kolay bir şey değil çünkü bu simetriyi kırabilecek etmenler tabiatta var olan veya daha önce düşün, olmasını düşündüğümüz şeyler değil.
Hı hı.
Hani benim doktora çalışmam da bu problem üzerine oldu ve aslında çok basit bir deneyde bunun nasıl ortaya çıkmış olabileceğini çok da doğal bir hani koşulda göstermiş olduk.
Hı hı.
E, Laboratuvarda da sana göstermiştim. Bu manyetik yüzeylerin üzerinde kimya yaptığınız zaman, fiziksel prosesler yaptığınız zaman bu manyetik yüzeylerin manyetizması kiralitenin hangi yöne doğru sağa mı sola mı kıvrılacağını seçebiliyor.
Sağ mı sol mu olacak?
Bunun tabii arka planında çok derin bir fiziksel fenomen yatıyor. Bu işin çalışmasını sağlayan. Onun detayları, onun matematiksel detaylarını tabii çalıştık biz.
Hı hı.
Ama on, o kısmın haricinde deneysel sonuç çok önemli asıl. Yani bunu denediğiniz zaman hakikaten laboratuvarda tekrarlanabilir bir şekilde manyetik yüzeyler üzerinde yüzde elli yüzde elli karışım olan bir moleküler havuzdan bir yüzeysel proses, bir kimya yaptığınız zaman sağ veya sol elli moleküllerin seçilebildiğini gösterdik ve bunu tabii yaşam öncesi kimya için çok önemli bir molekül üzerinde yaptık ve jeolojik koşulları da düşünerek yaptık.
Evet. İşin içine kat.
Dolayısıyla parçalar birbiriyle çok uyumlu hale geldi. Ondan dolayı hani insanlar bir anlamda bunu beğendiler. O şekilde.
Peki şunu söyleyeceğim bir sonraki soruya geçmeden önce.
Aha.
Biraz beş yaşındaki bir çocuk bunu takip <laughs> edemezdi. Bence bu açıklamayı birazcık daha üst düzey oldu ama Özetle moleküller, R N A gibi moleküller, protein gibi moleküller normalde sağ elli, sol elli bir arada oluşuyorlar.
Evet. Tamam. Hı hı.
Normalde bunları oluşturan mekanizmaların kendi içsel bir seçim e, yolu yok değil mi?
Yok.
İkisi bir arada oluşuyor ama dış bir faktör lazım seçecek olan ve siz onların demir temelli manyetik kayaçlar olduğunu e, özünde göstermiş oldunuz.
Evet. Evet. Evet.
Peki bu ortamda o tepkimeler yaşandığı zaman e, yarı yarıya bir karışım koysam bile sağ elli veya sol elli çıkabiliyor ki bu da işte yaşamın kullandığı parçalar.
Evet. Evet.
Peki şunu merak ediyorum ben.
Hmm.
Meşhur Newton'un da dediği gibi işte devlerin omuzlarında yükselme konusu.
Evet.
Böyle bir şey sanki bana böyle anlatıldığında fark edilmiş olmalı gibime geliyor. Senden önce bu çalışmayı yapan veya bu taşları döşeyenler yok muydu?
Çok doğru. Var var. İzah edeyim mesela onu. Pasteur ilk defa kiraliteyi keşfettiği zaman manyetik alanların aslında bu işte rol oynayabileceğini düşünüyor.
Ha mesela Pasteur'e kadar gidiyor, inanılmaz.
Pasteur'e kadar, ya bu bin sekiz yüz kırk sekizden bahsediyoruz.
Evet.
Yani yüz yetmiş beş yıl öncesi falan. yüz yetmiş altı oldu şimdi, iki bin yirmi dörde girdik. <laughs> Doktor öğrencisiyken bunu buluyor. Manyetik alan uyguladığında kiralitede bir seçilim olduğunu gö- gözlemlemiyor. Çünkü bu manyetik alan etkisi değil. Aslında manyetik yüzeylerdeki bir spin etkisi. Sonra bunu Pierre Curie manyetik alanı ve elektrik alanı aynı anda uygulayarak olur mu acaba diye deniyor. Onda da olmuyor çünkü bir yüzey lazım. Fizik detaylarından ötürü.
Hmm. Hı hı.
Ya çok yaklaşıyorlar. Çalışmanın temelini oluşturan etki, bahsettim ya az önce, hani onun arka planında yatan aslında iki bin on bir yılında keşfediliyor.
Hı. Peki o arada kimse tekrar bakmıyor mu buna?
O arada yani bu manada hani alanlar açısından, manyetik elektrik alanlar ve yüzeyler açısından çok çalışan yok çünkü çalışmamış yani öncesinde.
Hmm. Hmm, terk edilmiş bir biraz.
Ee, terk edilmiş başka yaklaşımlar var.
Hmm.
Başka yaklaşımlar var. Mesela evet. Bu temel parçacıklardaki zayıf etkileşimlerdeki simetri kırılmasının buna yol açmış olabileceğini düşünüyorlar. Ama o çok farklı bir enerji skalasında kalıyor.
Bir de uzaydan gelen radyasyon.
Uzayda gelen radyasyonun olabileceğini düşünüyorlar ama onda da çok çok şey kaçıyor.
O biraz uçuk kaçıyor ya. <laughs>
Yani bir sürü tedrici step'in aynı anda olması ve buraya gelmesi falan lazım.
Düzenli değil. Evet. Evet. Evet.
Onlar bayağı hani makul şeyler değil ve bunlar prebiyotik kimyanın da aynı zamanda gelişimiyle paralel bir şey. Şimdi yani benim yaptığım çalışmada hem bu arka plandaki etkinin tabii keşfedilmiş olması lazım ki biz kullanalım onu, değil mi?
Hmm.
Bir kendi çalışmamızda.
Evet tabii.
Bir de prebiyotik kimyanın bir olgunluğa ulaşmış olması lazım ki yani doğru molekülleri, doğru kimyayı çalıştırabilelim burada. O da doğru prebiyotik kimyanın ortaya çıkması diyeyim iki bin on beşler civarında.
Evet. Hmm, birazcık bilimsel alanın uygunlaşması gerekiyor.
Alan uygunlaşması lazım. Ben mesela beş sene önce veya beş sene sonra doktora yapsam muhtemelen bunu başkası yapacaktı.
Anladım.
Kesin, kesin.
Müthiş ya. Doğru zamanda doğru yerde olman da faydalı.
Kesin öyle. Yani bu şeyin kitabında falan da var. Malcolm Gladwell'in Outliers kitabında tesadüflerin <laughs> rolü de var burada.
Evet.
Çünkü yani on yaş büyük olsam mümkün değil.
Evet, doğru.
Çünkü o ortam oluşmamış olacak.
Doğru, çok güzel.
Onların da etkisi var yani. Öyle.
Ya müthiş bir şey gerçekten. Yani yaşamın başlangıcı konusu o kadar temel, o kadar Yani hem felsefi uzantıları olan hem bilimsel uzantıları olan herkesin bir miktar söz hakkı olduğuna inandıkları da bir saha.
Evet.
Seninle de konuştuk bunu.
Evet.
Bazıları bunun kafada çözülmüş olduğunu düşünüyor. Bilim insanları bir dolu parçayı bir araya getiriyorlar. Bazıları bakıyor ona, diyor ki işte bunların hepsinin bir arada çalışması çok daha müthiş bir şeylerin işin içinde olduğuna işaret ediyor diyor. İşte ama bilim insanları yapıları gereği onu doğada tutmaya çalışıyorlar falan.
Evet. Evet.
Dolayısıyla çok kavgaların ve çekişmelerin olduğu bir sahada en kritik noktalardan biri. Yani nasıl oldu da moleküller hep böyle oluşurken, ikisi bir arada oluşurken birileri sağ elli birileri sol elli olacak şekilde ayrılabildi.
Evet. Evet.
Gerçekten müthiş bir çalışma.
<laughs> Sağ ol.
Tebrik. Yani şunu da söylemek lazım. Hani hindsight twenty twenty derler buradakiler. Sonradan dönüp ben dedim ya bunu nasıl fark etmemişler ama işte bunun yapıldıktan sonra kulağa kolay geliyor.
Evet. Evet. O kesin.
Oraya o düşünsel şeyin birikmesi için gereken bir momentumun oluşması gerekiyor aslında.
Evet evet. Ya bu senin sorduğun şeyi biz John Sutherland'le bahsettik ya, bu yaşamın başlangıcı alanında çalışan büyük bir organik kimyacı İngiltere'de.
Evet tabii.
Tam olarak senin sorduğun şeyi aslında bir anlamda beyin fırtınası yaptık onunla. O da dedi ki yani niye bu kadar bu şey yarattı dedi. Düşündün mü dedi yani.
Hmm.
Bazı yarattı hani.
Evet.
Olay yarattı. Dedi ki çünkü çok akıllı insanlar bunun üzerine çalıştı ve çok küçük farklarla bunu kaçırdılar ve ondan dolayı önemli hale geliyor.
Kaçırdılar. Evet.
Aslında şey oluyor bir anlamda geçmişte bunun üzerine bakıp o problemin olgunlaşma aşaması oluşmadığı için onu kaçıran büyük dehalar olduğu için aslında bir anlamda bunu yaptığınız zaman büyük bir etki yaratmış oluyorsunuz.
Evet.
Onun da aslında bir rolü var yani bilim dünyasında.
Evet. Kesinlikle. Şunu diyebilir miyiz mesela? Yaşamın başlangıcı çözüldü diyemeyiz sırf bu çalışmayla.
Oh yo, no.
Çok önemli bir parça bulunmuş oldu.
Hı hı.
Ama yaşamın başlangıcının sırrının çözüldüğünü söyleyebilir miyiz mesela?
Söyleyemeyiz. Ben açıkçası bundan dolayı da mutluyum söyleyemediğimiz için. Çünkü benim bir kariyere ihtiyacım var.
Çalışıldı.
<laughs> Bundan sonraki kırk sene boyunca, elli sene boyunca üzerine çalışmak istediğim bir problem var.
<laughs> Kariyer imkanı. Bilerek çözmüyorsunuz aslında, değil mi?
Bilerek çözmüyoruz.
<laughs>
Ya şöyle, yaşamın başlangıcı dediğim gibi puzzle dedik ya, farklı parçaların bir arada oluşması lazım. Hala anlaşılamamış, hala bizim nasıl olduğunu bilmediğimiz aynı bunun gibi parçalar var yaşamın başlangıcında. Biz bunları bir araya getirip laboratuvar ortamında bunların bir arada uyumlu bir şekilde çalıştığını göstermeden yaşamın nasıl ortaya çıktığına dair herhangi bir şey öne süremeyiz.
Tabii.
Onun için bütün hepsinin bir araya gelmesi lazım. Onun için de bu eğlenceli bir alan. Yani insanlar şunu zannediyorlar Çağrı aslında. Bunu sen çok iyi biliyorsundur. Mesela anlaşılmış şeyler, bizim çok iyi bildiğimiz şeyler aslında araştırmacılar için o kadar heyecan verici sahalar değil.
Hı. Evet.
Ya mesela şu an kimse gidip Newton fiziği üzerine veya elektromanyetik teori üzerine çalışmıyor.
Tabii. Evet.
Yani insanlar da burada bir kafa karışıklığı olabiliyor. Mesela zannediyorlar ki aa anlamadılarsa orada böyle bir şey var, hani bilim açıdan bir problem var gibi düşünüyorlar ama aslında araştırma zaten bilmediğimiz şeyler üzerine olduğu için aslında bu sahalar bilim insanlarının ilgisini çekiyor.
Doğru. Evet, burada mesela bizim en güzel örneğimiz, insanlar sanıyor ki halk arasında evrimle ilgili bir tartışma var diye, bilim camiasında da var. İnsanlar hala evrim doğru mu yanlış mı onu çözmeye çalışıyorlar zannediyorlar. Halbuki baktığın zaman evrimsel biyolojideki araştırmalara hiç alakası yok yani.
Evet.
Çalışılan konuların e, acaba evrim doğru mu, böyle doğrulayabilir miyiz? Onları çok geride bıraktık. Bu da ona güzel bir örnek aslında. Ne zaman sence yaşamın başlangıcını çözebildik diyeceğiz? Şu anda hani böyle yapay zekanın da şeyindeyiz ya, bir devrim içerisindeyiz.
Evet.
Yapay genel zeka gelecek, çok büyük bir devrim yaşanacak gibi bekleniyor. Canlılığın başlangıcı da benzer büyüklükte bir saha. Orada ne zaman deneyecek? Evet ya bak böyle olmuş. İlk canlıyı kendimiz yarattığımız zaman mı? Yoksa ondan önce çözebildiğimizi iddia edebileceğiz mi? Yani laboratuvarda yaratmak gerekecek mi sence?
Bence gerekecek ve bir şey isteyecek bu. Geri bildirimsel bir mekanizma haline gelmesi lazım. Yani laboratuvar ortamında biz bunun nasıl çalıştığını gösterdikten sonra diyelim, daha doğrusu gösterecek bir arka planı kurduktan sonra şunu yapmamız gerekecek. Oradaki tek tek kondisyonları doğayla, yani jeokimyayla ve işte gezegen biliminden elde ettiğimiz verilerle bir iz düşüreceğiz.
Hı.
Ve oradaki elemanları rafine etmeye başlayacağız.
Hı.
Ve o bize doğada nereye bakmamız gerektiği konusunda fikir verecek ve doğadaki işte şeylerin nasıl işlediği, laboratuvarda bizim neleri değiştirmemiz gerektiği hakkında bilgi verecek. Umuyoruz ki onlar tek bir noktaya doğru bizi ilerletirse ancak o zaman kesinlikle bu şekilde oldu diyebiliriz. Ama eğer laboratuvar ortamında bir canlı tamamen işte kimyasal olarak geçişi gösterebilirsek o tabii başlı başına büyük bir devrim.
Kimyadan biyolojiye geçiş.
Onun sadece şey olmasına da gerek yok. Jeokimya ile uyumlu olmasına da gerek yok.
Tabii belki başka yani bizimkine yakın ama başka bir yoldan aynı sonuca varabilir.
Olabilir. Olabilir.
Bir de şunu soracağım.
Evet.
Şimdi ba- şeye baktığımız zaman landscape'e, bilimin olduğu yere işte Miller-Urey deneyleriyle başlayan işte bu amino asitlerin sentezi, nükleik asitlerin sentezi tamamen kimyasal bir çorbadan çıkabileceği, güzel homokiralitenin nasıl ortaya çıkabileceği, sıfırdan genomlar inşa edebilme, yapay genomlarla canlıları oluşturabilme.
Evet. Evet. Hı hı.
Yapay zekada da böyle ya, işte öğrenme başladı. Şimdi işte arka planda evrimsel algoritmalar, işte derin öğrenmenin üzerine şimdi bu dikkat modelleri, attention modelleri gelince transformerlar ortaya çıktı. G P T onun bir uzantısı.
Tabii.
Orada da mesela parçalar bir araya gelerek inanılmaz devrimlere yol açıyor. Sence bir sonraki büyük parça nereden gelecek yaşamın kökeni çalışmalarında?
Bana sorarsan genetik kodun orijininden gelecek.
Hmm.
Yani şu an mesela biz bütün yaşamın ortak noktalarından bir tanesi, en önemlisi bir genetik kodun bir amino asit dizilimine tekabül ediyor olması.
Evet.
Ve bu inanılmaz bir şey. <laughs> Yani, yani üçlü bir genetik kodumuz var ve bunlar bir amino asite denk geliyor ve bu şifrenin bütün yaşamda var olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Bu eşleşmenin nasıl olduğu bilinmiyor.
Hmm.
Buna şey deniyor İngilizce, origin of translation.
Hmm.
Hmm. Bu santral dogmada translasyon aşaması var ya, yani genetik dizilimin bir protein peptit ağına tekabül etmesi.
Tabii. Evet.
O alfabe nasıl oluştu yaşamda? Çünkü o çok kritik bir aşamaya benziyor.
Evet.
O anlaşılmamış bir şey. Onun ben kritik olacağını düşünüyorum.
Transkripsiyonun kökeninde durum ne?
Transkripsiyon tabii yani D N A'dan R N A'ya olduğu için o birazcık daha origin kısmına denk gelmiyor. Çünkü D N A tabii R N A'dan sonra çıktığı için yani evet ya fonksiyonel geçişi çözmek hmm.
Sonra ortaya çık- Ha, o zaman translasyonu çözmek daha önemli tabii. M R N A. Evet.
daha önemli yani. Çünkü bu işte R N A bazlı genetik kodun olduğu bir dünyada hani R N A'nın üzerindeki şifrenin o erken hücrelerin dinamosunu sağlayacak proteinleri oluşturacak genetik kodun nasıl ortaya çıktığı bence çok önemli bir aşama yani.
Evet, güzel. Peki son bir soru. Senin için sırada ne var? Şimdi <laughs> bu hafta savunuyorsun ve eminim çok başarılı geçecek.
Evet.
Ona hiçbir şüphem yok. Bittikten sonra, doktoranı aldıktan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Teklifler var mı? Birazcık bahsettiğin için soruyorum.
Sana bahsettim.
Evet.
Yani direkt şeyini söylemeyeyim nedir o üniversitesini.
Tamam. Tabii tamam.
Çünkü henüz bir şey yapmadım.
Çok iyi üniversitelerden. Evet.
Ama bir, iki, iki tane yerden hani kendi laboratuvarımı kurmak için bir şey var. Ne diyeyim ona? Hani profesörlük teklifi oldu. Asistan profesörlük.
Çok iyi.
Onun tabii şeyinden emin değilim. Yani koşulları nasıl olacak vesaire.
Hı hı.
Ama onun dışında İngiltere ve Harvard'da çalıştığım insanlar çok fazla. Bu bahsettiğim işte kimyacı İngiltere'de. Dolayısıyla orada ve Harvard'da en azından bu geçiş sürecini sağlama, devam ettirmemi sağlayacak iki tane şeyim oldu. Pozisyonum, fellowship.
Hı hı. Çok güzel.
Bir tanesi İngiltere'de King's College'da bir genç akademi üyeliği.
Hı hı. Oo, harika.
Ee, ve o şeyle de alakası yok yani ne, ne yaparsam sonrasında onu devam ettirebiliyorum yan şey olarak. Bir de Harvard'da kalmamı sağlayacak başka bir pozisyon var. Efektif olarak bir dahaki haftadan sonra başlayacaklar aslında.
Çok iyi.
Ama bir sene sonra nerede olacağım henüz kesin değil. Çünkü bu işte şeyler, bahsettiğim profesörlük pozisyonları henüz kesinleşmedi.
Anladım.
Onların detayları vesaire. En nihayetinde böyle bir imza atılması lazım ya, o aşama daha olmadı yani. Ben, ben ne yapacağımı biliyorum da.
Aslında onu sormaya çalışıyorum. Yani hayalinde ne var bir sonraki?
Evet. Ha, benim hayalimde ne var?
Evet, yani ne olsa senin için ideal olurdu.
Problem olarak.
Yok, problem olarak da değil. Yani üniversite koşulları, çalışma şartları, tabii ki çalışmak istediğin konu da bunun içinde tabii ki.
Ha. Ya şeyde benim tabii ya konu, çalışmak istediğim konu asıl önemli ama ya hangisi olursa olsun bağımsız olarak bir problem üzerine düşünüp çalışacağım bir ortam istiyorum. Onu da zaten sağlayacak gibi duruyor herhangi bir pozisyon.
Heh, onu sağlanacak gibi. Çok güzel. Ha.
O, o, onda bir problem yok. Neden? Çünkü yani birkaç şeye ihtiyacım var aslında. Birincisi zaman, ikincisi bağlantılar. Yani işte beraber çalıştığım işte mesela arkamızda jeokimya departmanı var. Orada mesela jeologlarla çalışıyorum.
Hı hı.
İngiltere'de kimyacılar var. Onlarla mesela aynı şekilde çalışmaya devam edebilecek miyim? Çünkü onlar Bağlantılarını sağlamak çok önemli. Bir de üçüncüsü para. Yani araştırmak için fon vesaire.
Fon.
Ve pozisyonlar onları fazlasıyla sağlıyor. Onun için yani en nihayetinde tabii kendi araştırma laboratuvarımın başına geçmek istiyorum. Hemen mi gelir, bir sene sonra mı gelir, iki sene sonra mı gelir? O beni çok daha açıkçası endişelendirmiyor yani.
Çalışmalarını sürdürebildiğin sürece.
Önemli olan çalışmaları sürdürebilmek ve tabii sadece yaşamın başlangıcı alanında da değil, onun birazcık daha kenarından geçen konularda da çalışmak istiyorum.
Çok güzel.
Mesela örnek vereyim. Bu işte elektron spininin homokiraliteye olan etkisi hani benim doktora şeyim üzerine oldu ama ben bunun aynı zamanda canlı sistemlerde, yani işte mikroplarda mesela elektronun spin özelliğinin, yükünün değil, spin özelliğinin canlı sistemlerde nasıl bir rol oynadığını çalışmak istiyorum mesela.
Hı. Hı. Kuantum biyoloji.
Aa, tam değil.
<laughs> Sınırında en azından.
Tam değil.
<laughs>
Tam değil. Çünkü kuantum biyoloji birazcık daha birazcık daha böyle pseudo science gibi yani.
Ya, evet.
Ee, henüz.
Evet evet.
Henüz.
Yani tam rüştünü ispatlayamadı.
Değil.
Fotosentezde falan rolünü inceleyen çok güzel çalışmalar vardı ama ne kadar... E,
Evet, o işte mesela şeyde Chicago'da Greg Engel'ın yaptığı çalışmalar. Onlar mesela adam ondan dolayı pozisyon aldı Chicago'da ama tahmin ettikleri gibi değilmiş aslında.
evet.
Ya birazcık daha şey, o alanın olgunlaşması lazım ama
Var var. Evet, kuantumu daha ne kadar anlayabiliyoruz da biyoloji.
e, da nasıl anlayacağız ama öyle yani.
<laughs> Evet. Evet, çok güzel ama çok tebrik ediyorum.
Hmm.
Bizimle konuştuğun için de vakit ayırdığın için ve Harvard'ı gezdirdiğin için çok teşekkür ederim.
Tabii. İyi ki geldin. İyi ki geldin. Çok güzel denk geldi. Vallahi bizde de hiç planlamamıştık.
Evet, e, umarım sana da biraz moral olmuştur.
<laughs> Sağ ol.
<laughs>
Keşke defansa kalabilseydin.
Evet, keşke, keşke.
Onur verirdin ama denk gelmedi.
Evet ama Zoom'dan kesinlikle takip edeceğim.
Tamam.
De böyle daha da fazla tutmayacağız Furkan'ı çünkü birazcık da çalışması gerekiyor tabii ki. Harika bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler için de öyledir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Tamam.
Çok güzel.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs>
Canlı. <laughs> Artık ölsem de gam yok.